Survivor All Star ikincisi olan Nefise Karatay, Survivor'da yemek ve yatak verildiği iddialarına Haberler.com'da yanıt verdi. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yıllardır yayınlanan Survivor'da yarışmacılara yemek verildiğine dair pek çok iddia ortaya atılmıştı. Yarışmacılara yemek ve yatak verildiği iddialarına Acun Ilıcalı daima kesin dille hayır derken Survivor'da yer almış birkaç yarışmacı bunun tam tersi iddialarda bulunmuştu. Özellikle son sezonda yarışmacıların elinde sigara görülmesi ve otel gibi alanlarda fotoğraflarının çıkmasıyla bu iddialar had safhaya çıkarken Survivor eski şampiyonlarından Nefise bu konuda açıklama yaptı. Haberler.com'a konuşan Nefise hiçbir yemek ve yatak ihtiyacının giderilmediği ve sadece içme suyu verildiğini söylerken kadınların regl olamadığı için şiştiğini fakat erkek yarışmacıların 20 kiloya kadar verdiğini belirtti. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.